Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Şu an sol elimle video çekmeye çalışıyorum. Sağ elimde satılda su var çünkü. <laughs> Geliyor muzur horoz. Gel buraya gel. Bak bak bak, gelişe bak. Çirkin olsun. Bak bak bak. Onunla gelişine bak. Şuna bak, tüyleri gitti bunun. <laughs> Detaylı çekeceğim de bir dakika. Elimde satılda su var. Çarşıdan yeni geldik malum. Oy. Şöyle. Hı. Gitti şunun kuyruğa bak. Gel gel gel. Islık sesini duyunca daha şey yapıyorlar. Çalamıyor ıslık. Gel gel gel. Gel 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 gel. Hadi uçarak gelseniz keşke. O kanatlarınız boşuna var zaten sizin. Bak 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 bak, gelişlere bak. 3 4 5 6 7 8 tamam. Bu da burada, bak şuna bak. Bunun yanına gelecek eşleri daha gelecek. Sabır. Gel. Erkek belli olmuş bayağı iyice. Diğer erkek cağız daha renk değiştiremedi. <laughs> Burası gördükçe gülesim geliyor. Niye bilmiyorum ama. Manyak ya. Şimdi video bittikten sonra size su vereceğim. Çünkü tek elimle yapmam imkansız bunu. Aslında yaparım ama yapamam, yok. İmkansız. Bu kuyruk sıkıntısı herkeste var herhalde. Bakayım, bir tane ördekte de yok. Ha, şunun kuyruğu yok. Bak daha yeni yeni çıkıyor onun kuyruğu da. Uçamıyor çünkü o. Arkadaşımız sağ olsun yeni yeni şeyler, ördek uçurtturma falan filan. Evet. Videoyu durdurduk bilmedik bir sebeplerden dolayı. Suyu verdim en azından o bilinmedik sebepler arasında. Sonra Beta horozu yoldu. Şurada Beta. Hah, elim. Orada Beta horozu yoldu. Horoz onu dövdü. Mükemmel bir olaydı. Şimdi Yunus geldi yanıma. Bak bak bak.
Şöyle bir şey yapalım mı?
Şimdi bir şey planlıyoruz.
Bu videoyu sen çek. Tamam mı? Ben de seni böyle çekeyim.
Hayır. Ben niye çekiyorum?
Yok yok. Ben de seni yüzün çıkmayacak şekilde böyle çekeyim. Şekilde.
Niye yani? Yüzüm...
Ne hani böyle YouTube videolarında oluyor ya, arka bir kamera daha oluyor, ikinci bir kamera daha oluyor.
Tamam da yani.
Çekiyor.
<laughs> Çok saçmaydı. Şimdi benim fikrim şuydu. Arkadaşımız Yaşar çok istediği için.
Yaşar ne mi?
Ördekleri oradan uçuracağım, tamam mı? Ama uçamıyor bunlar. Sıkıntı orada. <laughs> Ha, atmaca geldi. Vallahi uçurursam atmacanın peşine giderler ya da atmaca bunları yer. İşte her neyse oradan uçurma deneyimimi yaşattıracağız da ben bu telefonla oraya gideceğim. Ördeklerin uçtuğunu siz göremeyeceksiniz. Ördekler uçmuş olacak. Yunus kendi telefonuyla çekip bana atsa ben onu eklesem.
En iyisi ben senin telefonunu tutsam da sen gidip uçursan.
Ya o da olur da.
Ya ben götüreyim istersen de.
Hayır sen götüremezsin. Şu an aklıma geldi çünkü iki tane deli var arasında, tamam mı? Yarı yoldan uçup geri geliyorlar buraya. Yani şuradan atlayıp geri geliyorlar.
İnşallah.
Yani orası gitmek de mesele. Yapma lan. Yunus'un güzel ayakkabıları. Ve benim bir o kadar güzel terliklerim.
Arkadaşlar beni hatırlamadınız herhalde. Geçen sene kışın. Yok, 2 sene önce kışın.
La geçen sene manyak.
Ay, geçen sene ben stajdaydım kışın. Ondan önceki sene.
Öyle miydi? O kadar geçti mi lan?
Aynen. 2020'de bak 2019 kışta başladık.
Aa doğru, 11. sınıfın yaz tatiliydi. Evet.
2020'nin Şubat'ına kadar ben burada besledim.
Dolayısıyla Beta 3 yaşına girmiş oluyor. Girecek.
Ya dur. Ben 2 senedir sahalarda yokum. Olmayı da düşünmüyorum. Emekli oldum.
Emekli arkadaşlar, direkt ölü bu.
Emekli değil, emekli oldum direkt.
<laughs> Kefensepeti.com'a yolladık.
<laughs> Yani 7 ay sahalarda kaldık. Ondan sonra belki sesimden de tanımazlar.
Göstereyim sana.
Gösterebilirsin.
Yaşar Challenge ya, ne yapıyorsun?
<laughs>
Tam videoyu durdurayım ben. Oraya geçeyim. Tamam mı? Oraya geçtikten sonra Yunus videoyu başlatsın. Başlat Yaşar, sen şurada dur, tamam mı?
Nasıl başlatılıyor?
Ördeklerin hepsi uçuyor ama farklı farklı yerlere. Bunlar alfagil gibi değiller ha. Hani asilgil hepsi gelip buraya konuyorlardı ya.
Hı?
Bunun biri şuraya aşağı düşüyor. Bu şey kaza sonucu. Kanatları yaralanıyor direkt. <laughs> Havada headshot atıyorlar buna.
Yarı yolda.
Ya bir tanesi bizim oraya geçiyor. 2-3 tane. Lan bak bak gene vurdu.
Lan bağırma eşek.
Bak Beta'ya bak. Bak Beta gidiyor kavga ediyor. Tamam mı? Hak ediyor onu.
Allah kafana.
<laughs> Gel buraya gel.
<laughs>
Bir iki tanesi buraya iniyor. Bir tanesi şu aşağı düşüyor direkt.
La oğlum ne çekeyim? Ne çekebilirsem onu.
Tamam işte bir tanesi direkt aşağı düşüyor. Bak uçarken direkt düşüyor ha.
Şöyle bir şey yapayım mı? Şöyle bir şey yapayım mı? Benim telefonum bu. Senin telefonun da şu ya. Şöyle açı yap.
<laughs> Açı.
Ay şöyle.
Saçmalama.
Vallahi öyle yaparız ha. Arşivleyebilirsin yani.
Dur işte.
İçine ekleyebilirsin.
İki tanesi Servet Nenegil'in oraya gidiyor. Bir tanesi bizim dudun altına geçiyor. Vallahi dün öyle oldu geçen gün. Uçurdum.
Allah Allah.
Bir tanesi direkt şuraya düştü, o boruların oraya, tamam mı? Direkt düştü ama.
Ne kadar.
Kanatlarını açtı, aşağı düştü. İki tanesi buraya indi, iki üç tanesi. Bir tanesi setin altına düştü. Şu çalların üstünde kaldı. İki tanesi Servet Nenegil'in oraya gitti.
Şimdi izleyiciler diyor ki ne diyordur şimdi?
Vallahi haklılar bu konuda, ben ne yapabilirim? Ben durduruyorum videoyu şimdi.
Niye şimdi oramı çekiyorsun?
Çıkartayım oraya.
Terbiyesiz.
Bekleyin.
Evet arkadaşlar, videonun diğer kalanı. Şimdi uçuracak hayvanları. Vay aman.
Maşallah. Bir de arkama indi terbiyesiz. Başka kaldı mı? <laughs> Abdurrahman hala uçurmaya çalışıyor. Tamam, çekmem. Bir de şöyle bir sorunuz olabilir. Abdurrahman yıllardır bu işi yapıyor. Bu YouTube'da videolar falan çekiyor. Hiç yüzünü görmemiş olabilirsiniz. İsterseniz yorumlarda ben yazıp oraya yorum bırakabilirsiniz. Bırakırsanız ben size özelden atabilirim.
Şehidimiz var.
<laughs> Al bakalım.
Bak bak geri geldi. Bak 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 geri geldi. Bu geri geldi.
Şaplığa koydum o anda.
Dur, eksik var. Bir tanesi bayağı aşağı uçtu sanki.
Ben hiçbir şey görmedim.
Ben hepsini gördüm oradan. Saysana şunları.
4, 6, 5, 5, 6'ya
5. Ha, nerede 6? Yok 5, 6, 7, 8. Ha, buradalarmış hepsi. Atmaca geliyor. Çabuk gelin buraya. Kafalara bak hele. Zoom kelleler.
Şuradan da yapabilirsin.
Kafaya bak kafaya. Bir daha bak hele yukarıya. Yukarı bak hele. Bak yukarı bak. Aferin size, aferin. Hadi gelin. İşte böyle arkadaşlar. Akıllı ördeklerimiz. Yok, güzel uçtular herhalde. Bilmiyorum videoyu. Birazdan ben de izlerim. İzlediğiniz için teşekkürler bu arada. Bu yeni video değil mi? Videoyu kapattın.
Yeni video. Bir tane de bir saniyelik vardı.
Aferin sana.
Yanlış.
Aferin aferin. Gene ben edit işi yapacak yani. Su gene kirlenmiş.
Uğraş ne işin var?
Bu suyu horoz bile geliyor şunun içinde oturuyor.
Eşedim ben dün gece.
Anlamıyorum ki ben.
Horozun işi değil ya, günahını alma.
Hayır, horoz bile gelip oturuyor. Yani o kadar kullanışlı bir havuz.
Tamam da yani dün gece ben biraz şey yapmış olabilirim.
Orası ingin diye gelmiş orada oturuyorlar arkadaşlar.
Tuvalet karıştırdım da. Anladın mı sen?
Her neyse. Geldiler sonuçta. Ördeklerimiz buradalar. Sağ salim iniş yaptılar ya.
Bir tanesi havada asılı kaldı.
<laughs> Ben düşer diye bekledim, düşmedi hiçbiri. Allah Allah dedim.
Aa bak gördüm bir tane.
<laughs> Allah Allah dedim. Kanatlarını açtı yine, tamam mı? Kafasını öne eğince hep yere düşüyor. Dedim kesin yere düşecek.
Bunu ben kardeşim bol bol yorumun gelecek biliyor musun?
Susadılar şu an. <laughs> Ördekleri işkence ediyorlar.
Ben biraz konuşma yaptım.
Tamam, bittik o zaman. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı.
Yok paylaş ondan sonra şimdi.
Kendinize iyi bakın.
Yani kanalımıza nerede arası?
Görüşmek üzere. Alttan abone olmayı, şurada aşağıda bak. Şu aşağıda bir abone ol tuşu var. Şurada da olabilir.
Onu ekleyeceksin herhalde.
Bilmiyorum. Yo, onlar ekli. Orada yazıyor zaten.
Yani kanalımıza abone olmayı, like atmamayı unutmayın lütfen arkadaşlar.
<laughs> Like.
Lütfen atmayın yani çünkü benim kanalım değil.
Çok güzel like yaparım. <laughs> Salak.
<laughs> Bana ne?
Evet, çok iyi desteklik yapar.
Bana ne? Ah. <laughs>
<laughs> Bağırma kız.
İt.
Sesin ne senin? Gel buraya gel. Fadime. Küçük ya. Geliyor, diğerleri geliyor.
Bir de şöyle arkadaşlar sizin için video için komple ortamını böyle yani sevgilimin yanına gitsem iyi olmaz.
<laughs>
Sizin için şu
Horozun yanına gidiyor. Aldatma onu, aldatma, gel buraya. Ay ne gördüm. Sana videodan sonra bir şey göstereceğim, güleceksin.
Yasak aşk meyvesi.
Vallahi o yasak aşkın bile dışında. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.
Direkt yabani versin.
Kendinize iyi bakın.
Kamu.
Alttan abone olmayı unutmayınız lütfen.
Ay alttan böyle üst paneli dayandırıyor.
Bir de bir beğeni atarsanız memnun olurum. Bir de şey diyeceğim. İzleyenlerin hepsi abone olmayan izleyiciler. Vallahi hakkımı helal etmem he. Alttan abone olun oradan lütfen.
Kızıl kurt.
Kürt damarımı tutturmayın benim lütfen.
<laughs> Ama arkadaşlar ben bununla ortaokul 5. sınıftan beri arkadaşım. Yemin ederim bedduası tutuyor. Hem de 3,5 saniye bile sürmüyor.
<laughs>
Yemin ederim bak.
Arkadaşlar bu bir gerçek yalnız.
Yemin ederim. Hani bu bir gerçek.
Geldi. Onları kovalasan orada uçarak gelsinler.
PUBG oynuyoruz.
Uçarak gelsinler.
Bana ne?
Ya hadi. Geri çıkart onları. Allah seni alsın Yunus. Hoppa.
Dur dur. Uçacak.
<laughs> Hayır. Tamamdır, geldiler.
Hani oyun oynarken mesela bana diyor inşallah ölürsün hemen diyor.
Red zone düşer.
Yemin ederim 2 saniye bile sürmüyor.
<laughs> Olmayacak yerde adam gelip Yunus'u vuruyor. Bazen alandayken red zone düşüyor kafasına.
Hani bekleme alanındayım. Nasıl ölüyorum ben? Onu anlamıyorum.
Her şekilde ölüyor ya. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız lütfen.